Bugün çok sakin ve güzel geçen bir gündeyim. Şu bardağımın tatlılığına bakın. Ve ben de dedim ki neden bu sakinliğimi bozmayayım da beni sinir edecek oyunları oynamayayım. O yüzden bugün Topuk Kır'la Kolsuz Milyoner oynayacağız. Ve bu sakin, bu güzel günümü neden mahvetmek istediğimi de hiç bilmiyorum ama hadi başlayalım. Şimdi ilk oynayacağımız oyun Topuk Kırma oyunu. Kulaklığımızı taktığımıza göre başlayalım. Beni düşürmeden topuklarımı kırabilecek misin bakalım? Tabii ki de başaracağım bunu. Şimdi oyunumuz çok basit. Bu hanımefendinin topukları çok büyük olduğu için yürümekte çok zorluk çekiyor ve biz bunu vurarak kırmaya çalışacağız ama ilk vuruşundan da bu kadar kötü vurmazsın. Tamam, sakin bir şekilde bugün sinirlenmek yok. Yapmamız gereken şey çok basit. Topukları kır. Tek tek sakin bir şekilde tam orta hizasına geldiği zaman vur ve geç. Çok basit. Buna neden sinir olayım ki? Beni düşürmeden topuklarımı kırabilecek misin bakalım? Tabii ki de başaracağım. Bunu söylemene gerek bile yok. Bugün çok sakinim. Çok sakin ve güzel bir günümdeyim. Ve hiçbir şekilde beni sinir edemeyeceksin oyun. Bir dakika. <laughs> Bunun olmaması gerekiyordu. Nasıl düzeltebilirim? Abi düzeltebilmenin yolu yok mu? <laughs> Tamam. Son şansımız. Sakin. Güzel. Süper, süper. Basit. Çok basit, çok basit. Beni düşürmeden topuklarımı kırabilecek misin bakalım? Sanki hepsi aynı şeyi söylüyor gibi. Ve bu ablamın topukları da çok yüksek. Bu nasıl bu şekilde yürüyor? Samurai Jack çizgi filminde bir bölüm vardı ve o zaman da Samurai Jack'in ayakkabısı bu şekildeydi. Ne? 10 saniyemiz kalmış. Bir dakika. Hızlı. 9. Ama konuşma yapacak zaman vermiyorsun ki. İki tane kaldığı zaman nasıl kırabilirim bunu? Evet. Tamam, tamam. Sakin, sakin. Bu tarz oyunlarda sakin olmak her zaman kazandırıyor. O yüzden ne kadar sıkıntılı bir durum. Ama iki tane... Tamam. Tamam, güzel. Güzel. Nasıl kurtardım hiç bilmiyorum ama. Güzel. Dur. Sakın buradan düşmezsin herhalde. Oh! Güzel devam ediyoruz. Güzel ilerliyoruz. Ve çok sakinim şu an. Hiçbir şekilde beni sinir edemeyecek bu oyun. Ve bu... Ablam bu nasıl bir topuk? Şimdi 1. 2. Aslında ayarı tam yaptığın zaman yine yapamadık. Güzel. Olabilir gibi ya. 12 saniye hızlı olmamız lazım. Güzel. Vur. 6 saniye. Son.
Ha, güzel, güzel, güzel. Bu şekilde devam ediyoruz. Aferin sana. İlk defa karakterin konuşması değişti. Ve bu beni... Bu ne? Ben bunu nasıl kıracağım? Abi imkansız bu. <laughs> Bu ne? İşler kızışmaya başladı. Tamam. Tamam, düzeltebiliriz. Düzeltemedik. Üstten başlamaya karar verdim. Tamam, çok iyi gidiyoruz. Çok iyi. Güzel. Son iki. Yanlış vurmadığım sürece biter bu oyun. Tamam. Titreme, bekle. Lan. Tamam, güzel güzel, sıkıntı yok. Tamam. Tamam, son herhalde düşmezsin buradan. Nasıl düzeltmeyi becerdim, dur. <laughs> Güzel. Güzel, tamam. <laughs> Abi bozuk başlattım ben, bunu nasıl düzelteceğim? Yüksek ihtimalle bunun bir taktiği var ve bunu çözmem gerekiyor ilk başta. Şurayı vuralım. Vuramıyoruz. Tamam. Alta vuracağız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devam. Abi yeter. Yeter lütfen. Lütfen. Düzel.
Nasıl vurabilirim ki? Vurabileceğim tek bir yer var. Bunları vuramıyorum zaten.
Tamam, gerek yok. Kalpli bardağımdan içeceğimi alıp sessiz, sakin, güzel bir şekilde oyuna devam ediyorum. Şu anlık çok fazla sinirlendiğim söylenemez. Sakinliğimi korumaya devam ediyorum ve biliyorsunuz. İkinci oyunumuz Kolsuz Milyoner oyunu ve bu oyun topuk kırma oyunundan daha beter bir oyun diye hatırlıyordum. Ama umarım öyle çıkmaz. Yanlış hatırlamıyorsam giyotin denen şeye elimizi kaptırmadan parayı almaya çalışıyoruz. Oyun çok basit, mantığı da çok basit. Ve şunun hızına baksana, birinci bölümdeyiz. Çok basit. Hiç sinir olmaya gerek olmadan tertemiz bir şekilde ikinci bölüme geçiyoruz. Şu an sadece ritme odaklanıp iniş hızını takip edip parayı almam gerekiyor. Tertemiz. Üçüncü bölüm. Hazır mısınız? Ben çok hazırım. <laughs> Benim için çocuk oyuncağı. Odaklan, odaklan, sakin. Tamam. Bu şekilde 15. bölüme kadar ben gelebilirim. Çok basit, çok temiz. İki hakkımız var oyunda, iki kolumuz olduğu için. Ama ben 3 hakkımızın olacağını düşünüyordum. Güzel. Hoş bir şekilde devam ediyoruz. Tertemiz. Hiçbir sıkıntı yok. Çok güzel, muhteşem. Şu an hızlanmaya başladı. Dur. Takip etmem gerekiyor. Ah, kapamadım. Güzel, hoş, tertemiz. Bu oyun tahmin ettiğimden kolay. Tamam, tamam, bir dakika. Ah, kapamadım. Kapamadım. Hadi. Lan.
Lan kapılmıyor. Ha. Hoş. Tamam. 10. bölüm, 5 bölüm kaldı. Aa. Lan. Hayır. Hayır. Sakin bir şekilde giyotinin darbelerini şu an ezberliyorum. Oh. Tamam, tamamen ezbere dayalı bir oyun. Sadece giyotinin inme hızını ve kaç defa ineceğini kafada tuttuğun zaman oluyor. Ve ben çok zeki bir insan olduğum için şu parmaklara baksana. Direkt hesabı yapıyorum. 1, 2, 4. Tamam, iyiyiz, iyiyiz, güzeliz. 11. rounddayız. Darbeler. <clears throat> Bu hile sayılır mı? Altta darbenin kaç defa indiği yazıyor. Ve durduğu yerden sayarsam eğer bir dahakinin başlayacağı yeri anlayabilirim. Bir dakika, bunun için çok zekiyim. Tamam, sayamıyorum. <laughs> Ah, kas kalsın kaptırıyordum, hayır. Ah, hayır.
Bu oyun tahmin ettiğimden kolay.
Böyle olmaması gerekiyordu.
Bu oyun tahmin ettiğimden kolay.
Hayır, bunu tekrar denemeyeceğim. Ve sinir hastası olduğuma göre şu an kapanış yapmak için tekrar geri geldim ve kesinlikle bu hiç garip değil. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.